Selamlar, kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Pırasa sevmeyen çocuklara, kocalara gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ekmek mi desem, börek mi desem, ikisinin ortası bir lezzet. Hem instant mayalı hem de ekşi mayalı tarifin detaylarını açıklama bölümüne ekledim. Burada ekşi mayalı tarifimi gösteriyorum size. Önce unumu suyla sadece yoğurdum ve otoliz süresi için bir saat beklettim. Hamurun çok daha iyi yoğrulması için, gluten penceresinin meydana çıkması için bir saat dinlendirdim. Daha sonra ekşi mayamı ilave edip birazcık süt ile yine ölçüleri dediğim gibi detayları ekledim. Sütle açtıktan sonra üzerine tekrar biraz un ekleyerek önceden otoliz süresi için bekletmiş olduğumuz ve iyice yumuşayan hamuru da karıştırdım. Bu şekilde de dört saat kadar beklendi. Yani ekşi mayanın iyice çalışması ve aktif olması için. Ekşi mayalı tarif biraz meşakkatli gerçekten de. Ama çok daha sağlıklı ve çok daha lezzetli oluyor. Zahmetsiz rahmet olmuyor biliyorsunuz. Otoliz süresinden sonra hamurumuz macun gibi oldu. Gerçekten de çok güzel oldu. dört saat kadar bekletmeye aldık. Bu arada pırasalarımı ince ince doğradım. Salçalı ve yağda iyice kavurdum tavada. Onlar soğumaya bıraktım. Bu sürede de ekşi mayamız iyice mayalanmış oldu. dört saat kadar bir süre geçti. Soğuyan pırasalarımın üzerine bir miktar da lor ekledim. Gördüğünüz gibi böyle bıngıl bıngıl hareket eden bir hamurumuz oldu. Şimdi bu hamurumuzu ele yapışmayan bir hamur haline getireceğiz. Yine ölçülerimi detaylarda verdim. Üzerine yine bir miktar un ekleyip tezgahta yoğura yoğura ele yapışmayan macun gibi güzel bir hamur elde edeceğiz. Bakın hamurumuz sakız gibi oldu. Daha sonra bunu yedi eşit parçaya bölüp biraz un serptiğim tezgahta merdane ile açıyoruz. Hamur nasıl nereye çekersiniz oraya giden çok esnek, mükemmel bir ekşi mayalı ekmek gibi oldu hamurumuz. Merdane ile açtığımız hamurumuzu videoda görüldüğü gibi çok da ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. İçine lorlu pırasalı harcımızı ekliyoruz ve rulo şeklinde uzun uzun boyuna tepsiye diziyoruz bunları.
Yine üzeri videoda görüldüğü gibi şeritler halinde kesiyoruz. Hem için iyi pişmesi için hem de üzerine döktüğüm tereyağının iyice emmesi için. Burada çok fazla zamanınızı almamak için tek tek yağın dökümünü vesaire eklemedim. Videoyu mümkün olduğu kadar kırpmaya çalıştım. Hem sizi sıkmamak adına hem de videonun çok uzun olup da yormaması adına sizi. Yumurta sarımın içine biraz süt, biraz sıvı yağ da ilave ettim. İyice güzel sürülmesi için ve çok kıpkırmızı bir kabarık sarı renk olmaması için dış kabuğunun. Ekşi mayalı da iki yüz derecede önce on beş dakika, daha sonra yüz seksen derecede bir on beş dakika kadar pişirdim. Instant mayada her şey farklı. Dediğim gibi detaylarını onu da yaptım, onu da ekledim. Mükemmel bir lezzet oldu. El açması börek tadında. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden bereketli olsun, şifa olsun inşallah. İçi yumuşacık, dışı çıtır oldu. İzmir'den sevgilerimle, sağlıklı, huzurla, hoşça kalın.